Ölüyen var mı?
Ölü yem yok, canlı yem var.
Şimdi benimkinin yemi üstündeyse benim ölü yemi vereyim sana ben.
Şeyde ölü yemler.
Hadi bak.
Ha. Oo, kafa atıyor.
Çok böyle şiddetli kafalar değil.
Antenli antenli. Antenli.
Ama güzel bir balığa da benziyor.
Serkan, kepçeyi sana veriyorum.
Dur bir dakika. Şunu çekeceğim bir arkadaş.
Abi gözünü seveyim kepçeyi kırma, başka kepçemiz yok.
Yok.
Neydi? Doğduğun gün güneş tutuldu.
Kırdığımız ettiğimiz yok.
Ya öyle diyor bana.
Ya siktir her şeyi kırıyorum zannediyor.
Göründü.
Oo, kocaman.
Antenli ya.
Buradan.
Buraya gir.
Ben sana dön, sen kal orada, ben döndüreceğim sana.
Buraya gir.
Vatoz mu lan?
Yok
Yok la, güzel
He.
yok, kırmızı.
la. Güzel balık
Korktum bir an
Yavaş
ha.
vatoz diye ya.
yavaş yavaş yavaş.
Oha amına koyayım. Sen ne diyorsun buna da?
Abi bizim balıklar 10 kilonun üstünde ya genelde.
Evet.
Pangıra amına koyayım.
Fangiriymiş.
Fangiricik. Evet Egeciğim.
Çok teşekkür ederim.
Gel böyle.
Oha 3 kilosu var ama.
3 kilo mu?
Çırpınıyor.
Oh, maşallah.
Abi.
Şöyle bir karış.
Bir karış.
Bakın. İki karış. Üç karış.
Aman, aman abi eline dikkat. Bu balık 4 kilo var, ben size söyleyeyim.
Var var 4 kilosu var.